Bu yola girerken yanımıza Azrail'i de alıp giriyoruz.
Kaza oluyor, ölüm oluyor.
Şimdi burada 10 dakika 20 dakika bekliyoruz ki yol olması için.
D400 karayolunun Şanlıurfa ile Gaziantep arasının dar olması ölümlü kazalara davetiye çıkarıyor.
2-3 gün önce 3 tane ölü oldu ileride.
ŞANLIURFA-SURUÇ Karayolu gündemden düşmüyor.
Çok dar, herkes çıkış esnasında çok sıkıntı görüyoruz.
Sık sık trafik kazalarının yaşandığı yol tedirgin ediyor.
2009'da Gaziantep Şanlıurfa otobanı açıldı açılmasına ama burada yaşanan trafik yoğunluğu her geçen gün daha da artıyor. Tarihte kervanların ve at arabaların kullanması için yapılan yolun genişliği neredeyse olduğu gibi duruyor.
Bu yola girerken çok tedirgin oluyoruz. Canımızı dişimize takıyoruz. Korkuyoruz yani.
Geçebilmek için. Geçtik mi aynı hırkız gibi kaçıyoruz ki bir tarafı vurmayak, bir taraf kimse bizi vurmasın.
Trafik yoğunluğunun sürekli olduğu yolda gidiş ve gelişlerin tek şeritli olması kazaları beraberinde getiriyor.
Can gidiyor burada bu yolda.
Yolun sağında ve solunda bulunan emniyet şeritlerinin dar olması nedeniyle arızalanan araçlar durmakta zorlanıyor.
Elimizden geldiğince bu yolu kullanmamaya çalışıyoruz. Arabalar dip dibe geçiyor.
Yaşanan trafik kazalarının azaltılması için vatandaşlar yolun bir an önce çift yönlü olmasını istiyor.
Bu yolu kullanırken tedirgin oluyor musunuz?
Oluyoruz abi.
Genişletilmesi lazım ki yol daha iyi olur.
Son durumu görüntülemek için Suruç yoluna giden Edessa TV ekibi haber yaptığı esnada bir trafik kazası yaşandı.
Birkaç gün önce 2 kişinin öldüğü, 5 kişinin yaralandığı trafik kazasının ardından Urfa Suruç yolunda yine bir kaza yaşandı. Virajı alamayan otomobil takla attı. Olayı görenlerin haber vermesiyle bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi.
Adeta ölüm yolu haline gelen bu yolun ne zaman genişletileceği ise şu an bilinmiyor.